Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıraathane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Adetimiz olduğu üzere klasik fıkıh usul okumaları kapsamında Şaşi'nin usulünden okumaya devam ediyoruz. Konu olarak arkadaşlar kaza ve eda, daha doğrusu eda ve kaza konusuna geldik. Eda ve kaza konusu bildiğiniz üzere emrin bir alt başlığı. Tanımlarımızı yaptık. Eda ve kazanın türlerine girdik. Ve bugün de kasır edanın örneklerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ilk önce arkadaşlar üst metnimizi okuyacağız. Şu siyahla olan yerimizi. Daha sonra da alt metni okuyacağız. Bütüncülük sağlamak adına kısa bir video olacak büyük bir ihtimalle bu. Çünkü metni yer yer bölüyoruz. Yani rastlantı icabı bir yerden başlayıp rastlantı icabı bir yerde bırakmıyoruz. O anlamda ilk önce üst metni, daha sonra da alt metni okuyacağız. Çok güzel bir video. Bu video ve bir sonraki video gerçekten güzel bilgiler var. Böyle faydalı ve ufuk açıcı bilgiler var. O açıdan da e, faydalı olmasını temenni ediyorum. Hemen isterseniz kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şurasıydı son kaldığımız yer. Evet. Ve ala hada iza turike ta'dilul erkani fi bab salati la yumkin tedarukuhu bil misli. İz la misle lehu indel abdi fe sakata. Evet. Ve ala hada yani sukutu hükmün noksani izâ lem yekun cebruhu bil misli. Yani eğer misliyle bir şeyi telafi edemiyorsanız, misliyle onu artık telafi edemiyorsanız ne yapmanız gerekiyor bu noksanlığı? O halde burada e, noksanlığın hükmü düşer. Yani e, bir önceki videoda gördük. Dengi olmadığı için, dengini getiremediğiniz için bu düşer ve geriye ne olarak kalırdı? Şurada söylemişti. İsim, yani günah kalırdı. O bir dünyada günah, başka çaresi yok. Çünkü bu dünyada e, bunu yerine getiremiyorsunuz. Burada da şunu söylemiştik. Müslümanlık dünyevi ve uhrevi tarafı olan bir din ve uhrevi tarafı ağır basan bir din. Günümüzde ise bütün hakların bu dünyada alınacağı, Müslümanlığın bu insanlara bütün hakları sanki hukuk üzerinden vereceği gibi bir anlayış var. Bu yanlış bir anlayış. Çok ciddi itikadi sorunlar ve dinin tahrifi konusunda, modernizasyonu konusunda, sekülerleşmesi konusunda çok ciddi, bakın dinin sekülerleşmesinden bahsediyorum. Dinin sekülerleşmesi gibi bir şey. Çok tehlikeli bir durumlara da götüreceğini söylemiştik. Burada da ondan bahsediyor. Yani bir şeyin mislini ile tedarik edemiyorsanız, Bazı durumlarda o noksanın hükmü düşer ve e, bu düştüğü için bu dünyada e, bunu telafi edemediği için o bir dünya günah olarak kalır meselesi. Ve alâ hâdâ dediği o. Bu örneğimiz İzâ turike ev tereke e, tadil erkani, terk edersek e, musalli yani namaz kılan kişi tadil erkanı bırakırsa veya turike tadil erkani, tadil erkan bırakırsa fi babsırati namaz konusunda namaz kılarken kişi tadil erkanı bırakırsa la yumkinu tedarikü bil misli, bunun misliyle e, telafi edilmesi mümkün değildir. Yani tadil erkanın misliyle telafi edilmesi mümkün değildir. Vasıfta bir eksiklik var. Değil mi? Vacip olan bir e, vasıf. E, Şafilere göre ise farzdı. Ebu Yusuf'a göre de farzdı. Zannediyorsam, yanılmıyorsam. E, evet. İd la misle lehu, ama Hanefilerde vaciptir, unutmayın. İd la misle lehu indel abdi fe sakat. Çünkü bunun kul cihetinde, kul açısından diyelim, mislini yerine getirmesi bir kere kaçtıktan sonra elinden yerine getirilmesi mümkün değildir. Ey yani ne demiş arkadaşlar? Aklen ve la şer'an. Yani ne akıl böyle bir şey, bir dengini bulabiliyor bunun. Ne de şer' yani nas ile bunu biz istihsanen, yani akıl şey etmiyor ama makul görmüyor ama istihsanen böyle bir şey var. E, sünnette böyle bir şey var diyemiyoruz veya kitapta böyle bir şey var diyemiyoruz. O halde fesakatta, burası çok önemli. E, bu hüküm düşer yani el mithlu anhu. Fela yudmane eşşey'ü sivel ithmi. Yani o zaman e, günahtan başka bu kişinin e, tazmin edeceği e, bir şey geriye kalmaz. Yani o bir dünyada günahla bu tazmin edilir. Bu kişiden alınır değerli dostlar. Hesap günü artık. Evet, çünkü kul hakkıdır bu. Affedebilir arkadaşlar, böyle düşünmeyin. Allahu Teala bazı şeyleri yani affedebilir. Allah'ın rahmeti sınırsız biliyorsunuz. Evet, biz burada sadece zahir hükümden bahsediyoruz. Usul anlatmaya çalışıyoruz. Onun için böyle söylüyoruz. وَلَا تَرَكَ الصَّلَاةَ فِي اَيَّامِ التَّشْرِيقِ. Yine musalli diyelim. فَقَضَاهَا فِي غَيْرِ اَيَّامِ التَّشْرِيقِ لَا يُكَبِّرُ. O zaman yukarıyı da aynı şekilde yetruku diye okuyabiliriz arkadaşlar. Burayı da terk etti çünkü. Evet, kişi teşrik günleri, teşrik tekbiri günleri, yani o teşrik tekbiri getirildiği günler aslında namazı terk ederse, yani teşrik tekbiriyle e, kılacağı namazları, birlikte kılacağı namazları terk ederse فَقَضَاهَا فِي غَيْرِ اَيَّامِ teşrik, teşrik günlerinin dışındaki günlerde onu kaza ederse la yükebburu, tekbir getirmez. Bu şu demek, teşrik tekbiri günlerinde onu kaza ederse tekbir getirebilir. Ama onun dışındaki, yani artık bayram geçmiş falan filan, aradan bir ay geçmiş, bir sene geçmiş, on sene geçmiş. E, yeniden bunları kaza etmek istediğinde, yani daha doğrusu eda edemediği şeyleri, namazları kaza etmek istediğinde, teşrik günlerindeki namazları kılmak istediğinde la yükebbiru, tekbir getirmez. Çünkü bu bir defa kaçtı. Yani e, kişinin zimmetinden bunun mislini getirmek, e, mislini yerine getirmek mümkün olmaz. Bu ibadet noksanı ile beraber kabul edilir. Fakat mekruh bir işlem olduğu için günah elde eder. Yani tarihen mekruh işlemiştir. E, çünkü aklen ve şer'an yukarıda söylediği gibi bunun mislini düşünmek, yerine getirmek mümkün değildir. Şimdi gelmiş zaten gerekçesini söylemiş. لِيَنَّهُ لَيْسَ لَهُ التَّكْبِيرُ بِالْجَهْرِ şer'an. Çünkü yani diğer günlerde cehri bir şekilde tekbir getirmek, yani eyyam-ı teşrik gün haricindeki günlerde tekbir getirmek, açıktan tekbir getirmek e, meşru değildir. Şeriat böyle bir şey ortaya koymamıştır. Ve tekbiru ve tek e, aşağıya bakın. Et tekbiru fi eyyam-ı teşrik innema huve el me'thuru an Halil Halilillah el cehru fiha ve kad madat e, fasakata. Yani bu teşrik tekbiri Hazreti Halil'den, Halilullah'tan e, cehri bir şekilde gelmiştir. Cehir şeklinde gelmiştir. Yani açıkça söylemesi gelmiştir. Demek ki Hazreti e, Halil İbrahim Hazretleri e, açıkça bunu söylüyormuş. Yani. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. E, haliyle bu günler geçince vakat madat, bunlar da geçince fesakata düştü ama günah baki kaldı değerli dostlar. Hanefiler bu günahın baki, o dünyaya kalması olayını çok önemsiyorlar. Bence de çok doğru bir bakış açısı. Özellikle günümüzde vurgulanması gereken bir olay. Dünya, e, dünyada her şeyin hesabını göremezsiniz. O dünyaya kalması gerekiyor. Şimdi geldik şuraya. Ve kulna fi terki kıraati Fatiha'tı. Fatiha'yı kişi terk etse ve kunuti, yani namazda Fatiha'yı terk etse ve kunutu terk etse işte ve teşehhüdü, teşehhüdü terk, terk etse ve tekbiratil ideyn, iki bayram namazı, yani Ramazan ve Kurban Bayramı'nın tekbirlerini e, terk etse, değil mi? Evet. İnnehu yencebru bil sehvi. Bunlar sehiv secdesiyle ne yapılabilir? Yeniden e, şey olur, yani düzeltilebilir. Şimdi e, kablel kıraate fil ula ve ba'deha fil thaniyeti diyor. Evet. Yukarıda öyle bir şey yapmış. Buraya da e, kıraatten önce birincisinde ve e, ba'deha fil thaniye ikincisinde kıraattan sonra, yani e, ikincisi dediği bayram, e, Kurban ve Ramazan bayramından bahsediyor. İnnehu yencebru bis sehvi. Sehvi secdesiyle bunlar telafi edilebilir. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Demek ki bunlar telafi ediliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bunların e, E, makul olmasa da bir misli var. Çünkü sünnetten uygulaması var. Tamam mı arkadaşlar? Velev tavafa, yine başka bir örneğe geçti. Tavafül fardı muhdeten yencebur zâlike biddemi ve huve mislun lehu şer'an. Şimdi aynı şekilde velev tafe tavafel fardı. Farz tavafı tavafı yapsa ama nasıl? Muhteten, abdestsiz bir şekilde, normal namaz abdesti olmadan e, farz olan tavafı yapıyor. Tavaf yapıyor ama abdesti yok. Yani biraz da ne oluyor? Bu bir saygısızlık oluyor biliyorsunuz. Yencebur zâlike biddemi, bu kan ile yani e, artık e, orada kan akıtarak ne olur arkadaşlar? Bu e, mekruh işlediği bu kötü eylemi e, telafi edebilir. E, burayı bir yönden sarar yani bu eksik tarafı sarar, tam olur yani bu vasfı e, yeniden kazandırabilir ibadetine. Ve huve mislun lehu şer'an. Çünkü bu kan olayı yani kan kes, e, hayvan kesmesi e, şeyin yerine e, abdestsiz tavafın, o abdestsizliğin yerine kanın e, kan ke, e, kesilmesi yani hayvan kesilmesi ve huve mislun lehu misildir yani bu noksanı telafi eden bir misildir. Şer'an, dikkat edin. Şer'an yani bunu şeriat nasla ifade ettiği için dikkat ediyorsunuz. Makul değil zaten yani e, abdestsiz bir şekilde bir şey yapıyorsunuz, e, tavaf yapıyorsunuz. Bu abdestsizliğin yerine hayvan kesiyorsunuz. Çok da makul değil. Ama ibadet olduğu için değil mi arkadaşlar? Abdest de bir ibadet. E, kan, hayvan kesmek de Allah için ve kesmek de her ne kadar kefaret türünden olsa da e, ibadet olduğu için bunları ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir belli oranda bir şey var. Yani şeriatın makulü anlamında bir makuliyet var. Yoksa pozitif akıl açısından düşünürseniz din bile haşa gereksiz bir olaydır arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar alt kısma, bizi fazlasıyla donatacak, eğitecek kısma geldik. Şimdi اِذْ لَا مِثْلَ لَهُ عِنْدَ الْعَبْدِ فَسَقَطَ. Yani e, hatırlayalım. İzâ tereke tadil erkâni fî bâbi salati lâ yumkinu tedarükü bil mitl demiş değil mi? Tadil erkan terk ederse misliyle yerine getirmez. Çünkü اِذْ لَا مِثْلَ لَهُ عِنْدَ abdi fesakata. Kulun yanında bunun e, denge olmadığı için, bir misli olmadığı için düşer, yani sadece günahı kalır demiştik o bu dünyada. İz lâ misle lehu li'ennehu imma en yakdiye el vasfa vahdehu. Çünkü burada şöyle ihtimaller var. Yani niye misli yok? Bir, ya sadece vasfını yerine getirecek. Yani sadece tadil erkan getirecek. E, tadil erkan ibadetsiz olmaz ki. Yani bir ibadet olacak ki onun üzerine vasıf giydirilsin. O da tadil erkan. E, olmayınca olmaz yani. Arazdır sonuçta. Ve huve batılun, böyle bir şey mümkün değil. Li'ennehu lâ yuqallehu mislun. Çünkü böyle bir vasfın yani tadil erkanın misli düşünülemez. Ve la yucedu nassun lehu. Ayrıca e, Burada bir nas da yok. Yani akli olmadığı gibi şer'i bir olay da değil. Nas olsa hani deriz ki istihsanen olur. Evmal e, asli veya bu e, vasıf olarak tek başına yani tadil erkan şeklinde değil de asliyle beraber geçecek. Yani namaz kılınacak. Onun üzerine bir de tadil erkan yapılacak falan yeniden. E, bir en yakdiye es-salate muaddeletel erkani yani e, tadil erkana uygun bir namaz kılacak yerine kaza olarak. Ev yakdiye nefsel rüknü veya sadece o rüknü hangi rükünde tadil erkana uymadıysa ibadet incesinde kıyamda, rukuda, secdede neyse sadece onu e, ta, e, yeniden kaza etmesi gerekecek. Bir, ama nasıl bir sıfat-ı itidali e, tadili erkanla bu da mümkün görünmüyor. Bu ikisi de. Ve huve eyden batıl. Bunlar da batıl. Lima fihi iptalul asl. Çünkü burada aslı iptal ediyorsun. Yani öncekini yok ediyorsun edayı. Bir vasıta butlan el vasfi, vasfın batıl olduğu için aslı da va- batıl hale geliyor. Bu da sıkıntı değerli dostlar. Zaten bu bir kaza oluyor. Eda olmaz ki noksan bir edanın örneğini veriyoruz biz burada. Ve huve naksul usul ve kalbul makul. Yani bu asılları naktul pardon nakzul usul ve kalbul makul. Yani bir bir şey asılları naksetme, e, adeta alt üst etme arkadaşlar. Makulü kalbetme yani. Makulü ters yüz etme gibi bir olay bu arkadaşlar. Baş aşağı etme gibi bir olay. Böyle bir şey e, doğru değil değerli dostlar. Şimdi burada üçüncü dipnotumuza bakalım. Fesakata demişti. Az önceki dediğimiz o sakata yani e, misil düşer haliyle günah kalır demiştik. Fesakata liyenne icabel misli imma bil akli bi en yudraka bil akli lehu e, veya yudraku bil akli lehu mislun liyetemekkene el icabe bis sebebil mucibi lil edai. Şimdi liyenne icabel misli yani mislini vacip kılmak o e, cebir için. Cebirden kastımız telafi için yani. E, imma bil akli ya aklidir. Akıl bunu uygun görür. Niye? Adamın parasını e, yakarsınız. Onun yerine yüz lira, yüz lirasını yakarsınız. yüz lira verirsiniz. Bu makul bir şey. Yani yudraka e, bil akli lehu mislun, yani aklen bunun e, mislinin olduğu idrak edilir. Kafa bunu, e, akıl bunu e, kavrar. Yetemekken bir sebebi mucibi edayı, edayı gerektiren mucip sebepten dolayı burada bir icap ortaya çıkar. Tamam mı arkadaşlar? Burada bir icap ortaya çıkar. Yani edayı gerektiren mucip sebep hangisi ise burada bu telafiyi gerektiren bir e, mucip sebep ortaya çıkar. Böyle olur. Evet. Ve imma bis sem'i yani sem'i ile yani nas ile tevkif ile olur bu. Yani ceale eşşer'u lehu mislen. Mesela şeriat ona bir misil tayin eder. Yani şudur der işte kan. Ee, muhtes bir şekilde tavaf ettiğimizde, abdest bir şekilde tavaf ettiğimizde kanla bunun e, telafi edilmesi gibi. Bu nasla tas sabit arkadaşlar. Ve izâ lem yuced vahidun minhuma, hem şeriat hem de akılda böyle bir misil olmadığında yaskutu, bu düşer. Yani misil olayı düşer, geriye günah kalır. O bu dünyaya kalır bu iş yani. Bu iş bunun tedariki, çünkü bu dünyada hesabı görülmüyorsa bu dünyada hesabı görülecek demektir. Bu din böyle bir din yani. Vel itidal fil erkani vasfun leyse lehu feriden anil asli mislun la aklen ve la şer'an. Şimdi tadili erkan dediğimiz şey e, ibadetteki ibadetin bir vasfıdır yani. E, haliyle asıldan, yani o rükünden bağımsız bir şekilde varlığı düşünülemez. Ne aklen ne de şer'an böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil. Hani şer'an mümkün olabilir ama şeriatta gelmemiş. Aklen zaten mümkün değil. Fela yutmanı bir şeyin sivel ithmi. O halde burada günahtan başka hiçbir şeyle tazmin edilmez. O da günahta ne oluyor? O bir dünyada hesabı görülüyor. Yani günah o kişiye yapışıyor. Yerine getiremediği için, tedarik edemediği için. Keda fil fusuli. Fusulde de bu şekilde geçmiş değerli dostlar. Dinin yani bu bir yönden cilvesi diyelim yani din böyle bir şey işte. Evet, fi gayri eyyami teşriki la yukebru. Şimdi hatırlayın, teşrik günlerinde eğer siz bir namazı kılmadıysanız teşrik günleri geçtikten sonra bunu kaza ettiğinizde tekbir almanız gerekmiyor yani. Tekbir almayacaksınız. Daha doğrusu gerekmiyor derken almayacaksınız. Evet, kavluhu fi eyyami fi gayri eyyami teşrik. Evet, kayyede bihi. Burada e, bunu bu şekilde bir kayıt getirdi. Yani fi gayri eyyami teşrik dedi. Li'ennehu izâ qadâha fi hâzihil eyyam. Çünkü teşrik günlerinde bu ibadeti, kaçırdığı bu ibadeti teşrik günleri çıkmadan kaza ederse, min hâzihi seneti, bu senenin teşrik günlerinde bunu kaza ederse bir cemaatin, hem de cemaatle, fe innehu yukebbiruha, cemaatle yaparsa, bak bu kayıtlar önemli, tekbir getirir. Liyenne vakte tekbiri, çünkü tekbir vakti kaimun, hala da devam ediyor. Ve huve eyyamı teşrik, yani teşrik günleri devam ediyor hala da. Ve kâle Şafii rahimehullah fi aslil meseleti, bu meselenin özüne dair, aslına dair Şafii şöyle demiş rahimehullah. Fekada ama tekbir, tekbirle kaza eder demiş. Bakın Hanefilerde tekbirle kaza edemezsin. Liyekune ala hasebi el fevati, çünkü e, nasıl kaçırılmışsa o şekilde kaza eder. Yani e, kaçırılan ibadet tekbirleri e, içeriyordu. Değil mi? O halde e, teşrik günlerinin dışında kılınsa da aynı o vasfı taşıması lazım. Yani tekbir getirilmesi lazım diyor. Kısacası bu. Ve nahnu nekulu el cehru bit tekbiri bid'atun. Yani tekbirleri açıktan söylemek Eyyam teşrik günleri dışında, eyyam teşrik dışındaki günlerde bunları söylemek bid'attir. İlla fi zamanin mahsusin, ancak mahsus bir zamanda bu mümkündür. Keza kıyle denmiş. Şimdi beşinci dipnotumuza geldik arkadaşlar. Şimdi beşinci dipnotumuza geldik. Ve kulna fi diye. Neyi de hatırlayalım? Ve kulna fi terki kıraatil fatihati vel kunuti ve teşehhüdü ve tekbiratil eydeyn innehu yencebru bis sehvi. Bunlar sehiv ile e, telafi edilebiliyordu. Şimdi geldik. Kavluhu ve kulna ila ahir. Hada eydan tefri'un alel asl mezkur. Söz konusu asla e, bir tefri'dir. Yani söz konusu aslı daha da böyle bize iyi anlatabilmek için takrir yapıyor. E, daha doğrusu ondan dallanan meseleleri bize anlatıyor arkadaşlar. Bir asıldan bir sürü e, meseleyi ona bağlayarak çözümlemiş. Bunları bize anlatıyor ve tabii ki burada bize usulü anlatıyor aslında. Meseleyi furu anlatmıyor. E, haliyle yerleştirmeye çalışıyor kafamıza usulü. Ve hu ennehu in emkene cebru noksanı bil mitri. Eğer misil ile bir şeyin misliyle noksanın cebir edebiliyorsak, tedarik edebiliyorsak daha doğrusu, telafi edebiliyorsak cebirden maksat, yani cebru bihi onunla e, yani bu misille bu e, telafi edilir. Tamam arkadaşlar? Giderilir. Ve illa yeskut, eğer böyle olmasa misil düşer, geriye günah kalır. Lakin el mesail mütekaddime e, fakat bundan önceki meseleler müteferriatun ale şartı e, şatr thani. İkinci e, yani buradaki şatır dediği ikinci kısmı e, kısımdan e, teferru etmiştir. Ey yani ikinci kısımdan kasıt ne? E, ve inlem yekun cebruhu sakata. Evet. Yani eğer telafisi mümkün değilse düşer, yani o bir dünyaya kalır hesabı, yani günah kalır. Kişiye bu dünyada günah kalır, günah taşır, o dünyada günah karşılığında cezasını görür. Yani. Ve hadil mesail ale şatril evveli. Bu ise birinci şatra, yani birinci kısma dahildir veya onun e, tefri'idir arkadaşlar. Onun e, ne diyelim dalı budağıdır e, şeklinde anlayabiliriz. Yani ona o asla dayanarak elde edilmiş veya çözümlenmiş meselelerdir. Tamam arkadaşlar. Ennehu idâ emkene cebru noksanı bil misli. Eğer noksan misil ile e, bir misliyle e, tedarik edilebiliyorsa, giderilebiliyorsa, örtülebiliyorsa yani daha doğrusu, e, telafi edilebiliyorsa daha doğrusu, e, örtülme biraz daha yanlış oldu, Te, telafi edilebiliyorsa febil e, vacibati ceale eşşer'u secde sebi li yencebere noksani noksanul lazımu e, bi terkil vacibi min vacibati salati. Şöyle ki febil vacibati, mesela vaciplerde ceale eşşer'u şeriat yani Allahu Teala e, Ne yapmıştır? E, secde sehv, sehiv secdesi tayin etmiştir. Değil mi? Namazlarda özellikle. Ne var arkadaşlar? Sehiv secdesi var. Hatta pardon, sadece namazlarda böyle bir durum var. Sehiv secdesiyle bunu telafi ediyorsunuz. Liyencebire noksan lazımı. Yani burada e, buradaki noksan ne ile gideriliyor? Bir terkil vacip. Vacibi terk edilmesinden kaynaklanan bu noksan. Min vacibati salati. Evet, e, namazın vaciplerinden birisi e, tes, e, terk edildiğinde veya farz tehir edildiğinde ne oluyor arkadaşlar? Sehiv secdesiyle bunu bir yönden telafi etmeye çalışıyorsunuz değerli dostlar. Şimdi namazın vaciplerinden e, dedi burada. Şöyle anlayacağız. Genel kaide e, sehiv secdesi. Yani basit anlatım. Tabii ki tam manasıyla karşılamıyor ama bu ayrıntıları kitaplarda daha farklı şekilde bir kaide var. Dediğim gibi bu kaide yüzde yüz sonuç veriyor fakat hepsini kapsamıyor. Sehiv secdesinin. Buna, bu da önemli bir bilgi. Bunu da unutmayın. Arkadaşlar e, farzın tehiri vacibin terkinden kaynaklıdır genelde. Tamam. Genel anlamda böyledir. Arada burada sadece e, vacibin terkinden demiş değerli dostlar. Konuyu, meseleyi anlatabilmek için böyle bir şey yeterli görmüş. Evet. Şimdi geldik birinci dipnota. Şimdi kulna fi terki kıraatil Fatihati vel kunuti dediğimiz oradaki birinci dipnota geldik. Fatiha. İ'lem enne aksamel Kur'ani semaniyetü. Şimdi Kur'an'ın kısımları nedir? Sekizdir. Şimdi günümüzde Kur'an'ın ana konuları diye üç, üçe ayrılıyor işte. Anlatabildim bunu genelde. Ahlak, ibadet falan diye. Bu ise burada sekize ayırdı. Bakın önemli bir taksim. El emru vel nehyü vel va'du vel va'idu vel kasasu vel emthalu ve nasihu vel nasihu vel mensuhu. Evet. Şimdi emir nehi değil mi? Kur'an-ı Kerim'de emir nehiler var. Vaat var. Vaid var. İşte cennet vaadi var. Cehennemden korkutma var. Kasas var. İşte peygamberlerin hayatları, geçmiş milletlerin hayatları falan filan. Azapları falan filan var orada. Evet, vel emthalu ayrıca e, dar meseleler veriyor ayrıca değil mi? Örnekleniyor, örnekliyor bizi kafamızı daha da yatırmak için meseleleri. Ve nasihu vel mensuhu. Evet, nasih ve mensuhlar var arkadaşlar. Evet, bu emsal arkadaşlar yaşanmış olayları dar mesele olarak veriyor. Onu da söyleyeyim yani yanlış anlaşılmasın. Tamam arkadaşlar. Ee, ve nasihu vel mensuhu. Ee, burada bir de nasih mensuh olayı var. Sekiz tane. Ve hadihi suretü müştemitun ale der ki. İşte bu sure yani Fatiha bunların hepsini içerir. Yani sekiz kısmı da. Yani Ümmül Kitap ya. Oradan hatırlayın. Fe inne kavlehu elhamdü. Mesela lillahi, elhamdülillahi sözü veya kaydı yuşir ilel emri bihamdihi e, hamd etme emrini ne işaret ediyor? Yuşiru İlel emri bi hamdihi, Allah'a hamd etmeyi ne yapıyor? İşaret ediyor. Ve nehyi hani zıddihi ve zıttından nehyediyor. Şimdi bu Şafii bir bakış açısı. Bize göre emir zıttını e, şey etmez yani. Ne diyelim? Gerektirmez. Ama iktiza eder. Bakın konu geldiğinde buna değineceğiz. İktiza konusu da yakın burada. Onu da söyleyeyim. Ee, evet. Veya geçtik mi? Onu da bilemiyorum. Geçtik, geçmedik herhalde. Evet. Ve kavluhu Rabbil alemin. Çünkü Keşfül Esrar'la karıştırıyorum arkadaşlar. Keşfül Esrar'la birlikte okuyoruz bunu. Orada geçmedi henüz. Burada geçtim onu bilemiyorum. Ee, burada da geçmemiş olabilir. Ee, geçtiyse videolarda e, iktiza konusuna bakarsınız arkadaşlar. Evet. Şimdi fe inne kavlehu olduğuna göre fe ve kavlehu diye okuyalım değil mi? Rabbil alemin sözü. Ee, evet. Kasasun an e, icadil halaiki ecmain. Bütün yaratıkları e, var ettiğine yönelik bir e, hikayelendirme, anlatım yani. Ve kavlehu maliki yevmiddin nedir peki arkadaşlar? Fihi vaadun ve vaid. Burada ise vaad ve vaid var arkadaşlar. Çünkü o gün, e, din gününün sahibi ne demek? O gün hesap görecek yani. Ha, o zaman cennet var, cehennem var yani. Haliyle vaad ve vaid var. Sıratal müstakim ve kavlehu sıratal müstakim ne oluyor? Emsal. Bu da ayrıca bir emsaldir arkadaşlar. Evet. En'amte aleyhim hâzihi şeriatuhum nasiha. Bu en'amte aleyhim tabi Müslümanlardan, müminlerden bahsettiği için arkadaşlar nasih şeriattan bahsediyor. Yani bizim dinimizden bahsediyor. Çünkü neshetti bizim dinimiz. Bütün önceki dinleri neshetti. Burada şu bilgiye kesinlikle yer vermek istiyorum. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Diğer dinler sapasağlam kalsaydı bile bizim dinimiz o dinleri neshederdi. O dinler bozuldu da efendim tahrif oldu da neshetti gibi bir anlayış var. Bu yanlış bir anlayıştır arkadaşlar. Tamam. İslam dini geldikten sonra diğer bütün dinler ve peygamber anlayışlarının hepsi neshedilmiştir. Doğru olsun yanlış olsun hiçbir önemi yok. Tamam arkadaşlar, bunu da unutmayın. Ve kavlehu gayril mağdubi aleyhim velezzâline gelelim. Evet. Buradaki kasıt ne peki? Ey el yahud ve nasara min şeriatihim mensuhat. Yani onlar da şeriatlarında Yahudi ve Nasranilerden bahsediyor. Burada da nasih ve mensuhtan bahsetmiştir diyor ve böylece ne yapmış oluyor arkadaşlar? Ee, Fatiha Ümmül Kitap oldu ve sekiz, Kur'an'ın sekiz konusunda içermiş oldu değerli dostlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umuyorum faydalı bir video olmuştur. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sürçülisan ediysek affola yine bu arada. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizleri desteklemeyi, arkadaşlarınıza da haber vermeyi bunlardan bir an önce unutmayın. Değerli dostlar, tavsiye etmeyi unutmayın diyelim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar.